Bir kıssa. Şuayip aleyhisselam çok ağlarmış. Ağlamakla gözünün kör olmasına neden olmuş. Ulul Azam peygamber olması itibarıyla Cenab-ı Allah Şuayip aleyhisselamın kör olan gözlerini açmış. Ağladığında tekrar kör olmuş. Yine Cenab-ı Allah onun gözlerini açmış. Üçüncü kez gözlerini ağlayarak kaybettiğinde yine Cenab-ı Allah gözlerini iade etmiş. Bu olaydan sonra Cenab-ı Allah Şuayip aleyhisselama vahiy ile "Ya Şuayip, bu kadar ağlamana sebep nedir? Şayet cehennemimden korktuğun içinse oradan seni azat ettim. Şayet cennet arzusu ise sana orayı muhassar ettim. Başka ne için ağlıyorsun diye buyurulunca Şuayip aleyhisselam "Ya Rabbi, buyurduğun şeyler için değil, sana kavuşmak için ağlıyorum." Bundan sonra vahiy gelerek Cenab-ı Allah Şuayip aleyhisselama "Ağla ya Şuayip ağla. Bulunduğun alemden bana kavuşmak için ağla. Çok ağla ki o gözyaşları rahmet deryama karışsın. O gözyaşlarıyla rahmet deryası coşsun, seni bana yüceltsin. Gönül ateşiyle yanana cehennem ateşi dayanamaz. O hemen söner. Benim için akıttığın bir damla gözyaşın cehennem ateşini söndürmeye kadirdir." Pir Seyit Mustafa Altun.